Toğrul isminin taşıdığı o kadim ve sarsılmaz titreşim, evrenin ayağa kalk ve harekete geç komutunu içinde barındıran, hem mitolojik bir kuşun yırtıcılığını hem de bir dervişin doğruluğunu sentezleyen muazzam bir akustik mühendislik ürünüdür. İsmin baş harfi olan T, numerolojik ve sembolik düzlemde, tavanı, tepeleri ve ulaşılması zor zirveleri temsil ederken, senin ruhsal yapına, duygularını dışarı vurmakta zorlanan ama içinde volkanlar gibi patlayan bir tutku barındıran ketum bir doğa kazandırır. Bu harf, senin hayatında hiçbir zaman ikinci adam olmayı kabul etmeyeceğini, her zaman olayların merkezinde, karar verici mekanizmada yer alma arzunu tetikleyen bir enerjidir. Hemen ardından gelen O harfi, ismin enerjisine bir gizem, bir sonsuzluk döngüsü ve evrensel bir koruma kalkanı ekler. Bu harf senin auranı genişletir. Girdiğin ortamlarda konuşmasan bile varlığının hissedilmesini sağlar ve sana olayları bir bütün olarak görebilme, büyük resmi analiz edebilme yetisi bahşeder. İsmin en kritik ve en stratejik harfi olan yumuşak G, yumuşak G, Türkçenin en özel seslerinden biri olarak, senin madde dünyası ile mana dünyası arasında bir köprü vazifesi görmeni sağlar. Bu harf, senin sezgilerini güçlendirirken, bazen üzerine başkalarının yükünü alma, ifade edilemeyen duyguların boğazında düğümlenmesi gibi enerjisel blokajlara da sebep olabilir. R harfi, ismin omurgasını oluşturur ve sana sertlik, rasyonellik, analitik zeka ve sarsılmaz bir irade katar. Bu harf sayesinde sen, kaos anlarında herkes panik yaparken soğukkanlılığını koruyabilen, krizleri fırsata çevirebilen o kaya gibi sağlam duruşu sergilersin. U harfi, enerjinin durgunlaşmasını değil, derine inmesini sağlar. Bu harf senin duygusal hafızanın çok kuvvetli olduğuna, sana yapılan iyiliği de kötülüğü de asla unutmadığına ve her şeyi içinde biriktirerek zamanı geldiğinde kullanacak bir stratejik zekaya sahip olduğuna işaret eder. Son harf olan L, ismin o sert ve otoriter havasını biraz olsun yumuşatarak sana sanatsal bir yetenek, estetik bir bakış açısı ve kitleleri etkileyebilecek bir karizma yükler. Bu harf, senin popüler olma potansiyelini ve insanları peşinden sürükleme yeteneğini aktive eder. Toğrul isminin etimolojik kökenine baktığımızda, yırtıcı kuş, doğan, şahin gibi anlamların yanı sıra, Selçuklu Devleti'nin kurucusu Tuğrul Bey'in taşıdığı o kurucu, devletleştiren, nizam veren enerjiyi de bünyesinde barındırdığını görürüz. Ancak senin ismindeki o harfi, kelimeyi doğrul emrine yaklaştırarak, sana düşsen de kalk, eğilsen de kırılma, her zaman doğrunun yanında ol mesajını veren kozmik bir talimat gibidir. Sen, atalarından gelen savaşçı genleri taşıyan, modern dünyada takım elbise giyse bile ruhunda zırhlı bir süvari barındıran, adalet duygusu çok gelişmiş bir savaşçısın. Kelimenin kökündeki doğrulmak fiili, senin hayatının ana temasının yükseliş olacağını, ancak her yükselişten önce bir çöküş veya zorluk yaşayarak o ivmeyi kazanacağını fısıldar.
Tıpkı bir yayın gerilmesi gibi, hayat seni ne kadar geriye çekerse, o kadar ileriye fırlatılacaksın demektir. Tarihsel enerjisiyle bu isim, sana doğuştan gelen bir otorite, bir babacanlık ve koruyuculuk misyonu yükler. Çevrendeki insanlar, aile üyelerin veya arkadaşların, başları sıkıştığında senin o güvenli limanına sığınmak isterler. Psikolojik açıdan bakıldığında, süper egonun, yani vicdan ve toplumsal kuralların senin üzerinde baskın olduğunu, hata yapmaktan korkan, mükemmeliyetçi ve kendine karşı acımasız bir eleştirmen barındıran bir zihin yapısına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Kader yolculuğunda, ismin sosyal enerjisi seni genellikle grupların lideri, organizasyonların başı veya kriz anlarının kurtarıcısı konumuna getirir. Sen istesen de istemesen de, enerji alanın insanlara, bu kişi ne yapacağını bilir mesajını yayar. Ancak bu durum, bazen omuzlarında taşıyamayacağın kadar ağır yüklerin birikmesine, herkesin sorununu çözmeye çalışırken kendi ihtiyaçlarını ihmal etmene ve derin bir yalnızlık hissine kapılmana neden olabilir. Zirve yalnızdır ve Toğrul ismi, o zirvenin soğuk rüzgarlarını en çok hisseden isimlerden biridir. İsmin kültürel kodları, sana geleneklerine bağlı, köklerine saygılı ama vizyonu gökyüzünde olan bir sentez kişilik sunar. Modernitenin getirdiği yenilikleri reddetmezsin ama geçmişin tecrübesini de asla çöpe atmazsın. Numerolojik olarak 8 sayısının etkisiyle, para ve güç senin için ulaşılması gereken hedeflerden ziyade, karakterinin doğal bir sonucu olarak sana gelir. Sen işini doğru yaptığın sürece, evrensel bolluk yasası senin için diğerlerinden daha hızlı işler. Ancak burada dikkat etmen gereken en büyük tuzak, güce olan tutkunun seni kibre sürüklemesi veya insanlara tepeden bakmana neden olmasıdır. Tevazu, senin gücünü dengeleyecek en önemli erdemdir. Hayatındaki önemli olaylar ve dönüm noktaları genellikle adaletsizliğe uğradığını düşündüğün anlarda şekillenir. Sen haksızlığa karşı sessiz kalamayan, bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyemeyen bir yapıdasın ve bu yüzden sık sık sistemle, otoriteyle veya yerleşik düzenle çatışmalar yaşayabilirsin. Bu çatışmalar, senin karakterini şekillendiren, seni pişiren ve o ham demirden çeliğe dönüştüren kadersel sınavlarındır. Kadersel planında, bir dönem büyük bir maddi veya manevi kayıp yaşama ihtimalin vardır. Ancak bu kayıp, senin isminin anlamı olan doğrulmak eylemini gerçekleştirebilmen için evrenin sana hazırladığı bir sahnedir. Sen sıfırdan zirveye çıkmanın kitabını yazabilecek potansiyeldesin. Ruhsal gelişimin, mantığın katı sınırlarını aşıp sezgilerine güvenmeyi öğrendiğin noktada hız kazanacaktır. Çünkü senin zihnin sürekli analiz eder, sürekli ölçüp biçer ama ruhun uçmak ister. Bilimsel bir bakış açısıyla, beyninin sol lobu, mantık, ile sağ lobu, yaratıcılık, arasında sürekli bir savaş varmış gibi hissedebilirsin. Senin görevin bu iki tarafı barıştırıp, sezgisel mantık dediğimiz üstün bir akıl yürütme seviyesine ulaşmaktır. İsmin harflerinin sembolik anlam enerjileri birleştiğinde, ortaya çıkan sentez enerji anka kuşu arketiplerini çağrıştırır.
Yani yanmak, kül olmak ve o küllerden çok daha görkemli bir şekilde yeniden doğmak senin kader döngünün özetidir. İsmindeki yumuşak G harfinin yarattığı boğaz çakrası tıkanıklığına dikkat etmeli, kendini ifade etmekten çekinmemeli. İnsanlar ne der kaygısını bir kenara bırakıp kendi doğrularını haykırmalısın. Senin kelimelerin, ses tonun, konuşma tarzın insanları ikna etme ve hipnotize etme gücüne sahiptir. Bu gücü pozitif yönde kullanarak bir topluluğu motive edebilir, bir projeyi başarıya ulaştırabilir veya bir tartışmayı tatlıya bağlayabilirsin. Aşk hayatında zor bir adamsın. Sahiplenici, kıskanç ama bir o kadar da sadık ve koruyucu bir partnersin. Partnerinden beklentin, senin gücüne saygı duyması ama aynı zamanda senin o sert kabuğunun altındaki kırılgan çocuğu görebilecek kadar da şefkatli olmasıdır. Ruhsal gücün, bilincin sonsuz potansiyelini eyleme dökme kapasitenden gelir. Birçok insan sadece hayal ederken, Toğrul ismi bu hayali madde dünyasında inşa etme kudretine sahiptir. Bilincin, evrensel veri tabanından güç ve iktidar kodlarını çeker ve senin yaşadığın her olay, aslında senin içindeki yönetici vasfını ortaya çıkarmak için dizayn edilmiş bir simülasyondur. Yaşadıkların, isminin bir yansımasıdır. Karşına çıkan zorluklar, senin doğrulma kaslarını geliştirmek için oradadır. Sen, düşünce gücüyle realiteyi bükebilen, kararlılık frekansı çok yüksek bir vericisin. Bir şey olacak dediğinde, tüm evren o şeyin olması için hizaya girer. Yeter ki sen içindeki şüphe kırıntılarını temizle. Tezahür metodun, diğer insanlardan farklı olarak emir kipi ve kararlılık üzerine kuruludur. Senin niyetlerin rica veya dilek şeklinde değil, bir komutanın emri gibi net ve keskin olmalıdır. İsteğine niyet ederken, gözlerini kapatıp omurganı dikleştirmen, göğüs kafesini genişletmen ve sanki o isteğin çoktan gerçekleşmiş ve sen onun getirdiği sorumluluğu almışsın gibi bir duruş sergilemen gerekir. İsmini zikrettiğin meditasyonunda, Toğrul kelimesini iki heceye bölerek, Toğrul, tekrarlamalı. To hecesinde nefes alıp enerjiyi kök çakrandan yukarı çekmeli, Rul hecesinde ise nefesi verirken enerjiyi başının tepesinden gökyüzüne fırlatmalı ve aynı zamanda ayaklarından toprağa kök saldığını imgelemelisin. Bu çift yönlü akış, yerden göğe, gökten yere, senin isminin dikey enerjisini aktive edecek ve niyetlerinin maddeleşme sürecini hızlandıracaktır. Senin hayatında beklemek en zor eylemdir. Sabırsızsın, sonuç odaklısın ve zamanın yavaş akmasına tahammülün yoktur. Ancak evren sana sabrın sadece beklemek değil, beklerken doğru tavrı sergilemek olduğunu öğretecektir. Sağlık açısından, isminin getirdiği yüksek enerji ve stres yükü nedeniyle kalp ritmine, tansiyona ve sırt omurga sağlığına ekstra özen göstermelisin.
Çünkü sen hayatın yükünü sırtında taşıyan birisin ve omurgan senin hayat ağacındır. Spor yapmak, özellikle dövüş sanatları, ağırlık kaldırma veya dağcılık gibi güç ve direnç gerektiren aktiviteler, senin içinde biriken o fazla ateş enerjisini atman için hayati önem taşır. Doğayla kurduğun ilişki, senin topraklanmanı sağlar. Beton binalar arasında sıkıştığında enerjin bozulur, agresifleşirsin. Bu yüzden sık sık ormana, dağ veya toprağa temas edebileceğin alanlara kaçmalısın. Yatırım konularında risk almayı seversin ve genellikle içgüdülerin seni doğruya götürür. Ancak detayları atlama huyun yüzünden bazen küçük maddeler büyük zararlara yol açabilir. Bu yüzden finansal konularda yanında mutlaka detaycı, kılı kırk yaran bir danışman veya ortak bulundurman senin hayrına olacaktır. Hobilerin bile sıradan değildir. Koleksiyonculuk, strateji oyunları, tarih araştırmaları veya ekstrem sporlar gibi odaklanma ve tutku gerektiren alanlara yönelirsin. Eğitim hayatında ezberci sistem sana göre değildir. Sen mantığını kavramadığın, neden-sonuç ilişkisini kurmadığın hiçbir bilgiyi kabul etmezsin. Bu da seni sorgulayan, bazen öğretmenleri zorlayan ama potansiyeli yüksek bir öğrenci yapar. Senin auranın rengi genellikle koyu kırmızı ve altın sarısı hareler barındırır. Bu, senin hem dünyevi arzulara, kırmızı, hem de ilahi bilgelige, altın, sahip olduğunu gösterir. İnsanlar seninle ilk tanıştıklarında biraz çekinebilir. Seni soğuk veya mesafeli bulabilirler. Bu senin doğal koruma kalkanındır. Samimiyetini sadece hak edene gösterirsin. Dostluğun çok kıymetlidir. Çünkü bir kez dostum dediğin kişi için yapamayacağın fedakarlık yoktur. Ama ihaneti asla affetmezsin. Senin kitabında ikinci şans sadece hak edene verilir ve ihanet eden bunu asla hak etmez. Evrensel enerjilerle etkileşimin, senin adalet kavramın üzerinden gerçekleşir. Haksızlığa uğrayan birini gördüğünde müdahale etmeden duramazsın. Bu senin ruhsal misyonunun bir parçasıdır. Sen, dengesi bozulmuş terazileri düzeltmek, eğrilmiş düzenleri doğrultmak için bu isme ve bu bedene kodlandın. Bazen kendini Don Kişot gibi yel değirmenleriyle savaşıyor sanabilirsin. Ama bil ki senin her mücadelen kolektif bilinçte bir düzelme yaratıyor. Bilimsel olarak bakıldığında, isminin yaydığı ses dalgaları, çevrendeki moleküler yapıyı düzenli hale getirme eğilimindedir. Kaos ortamına girdiğinde, senin sadece orada bulunman bile ortamın enerjisinin yatışmasına neden olabilir. Sonuç olarak, Toğrul ismi, dik duruşun, sarsılmaz iradenin, adaletin ve yeniden doğuşun sembolüdür. Sen, hayatın seni ne kadar sert vurduğuyla değil, senin o vuruşlardan sonra ne kadar hızlı ve ne kadar görkemli bir şekilde ayağa kalktığınla hatırlanacak bir kadersel plana sahipsin. Senin hikayen, düz bir çizgi değil, sürekli yukarı doğru tırmanan bir spiraldir. Her döngüde daha bilge, daha güçlü ve daha doğru bir versiyonuna ulaşıyorsun. İçindeki o yırtıcı kuşun keskin bakışlarını kaybetme ama kalbindeki o şefkatli dervişi de ihmal etme. Çünkü senin gerçek gücün, bu iki zıt kutbu, savaşçı ve bilge, tek bir bedende, Toğrul isminin çatısı altında dengede tutabilmende yatmaktadır.